Mild hibrit ve hibrit araçlar arasında fark var mı? Evet, mild hibrit ve hibrit araçlar arasında belirgin farklar vardır. Her iki sistem de yakıt verimliliğini arttırmak ve emisyonları azaltmak amacıyla tasarlanmıştır. Ancak çalışma prensipleri ve performansları açısından farklılık gösterirler. 1. Elektrik motorunun gücü ve rolü. Mild hibrit araçlarda elektrik motoru sadece içten yanmalı motoru desteklemek için kullanılır. Araç sadece elektrik gücüyle çalışamaz. Elektrik motoru hızlanma sırasında içten yanmalı motora yardımcı olur ve frenleme sırasında enerji geri kazanımı sağlar. Tam hibrit araçlarda elektrik motoru daha büyük ve güçlüdür. Araç kısa mesafelerde tamamen elektrik gücüyle çalışabilir. Yani düşük hızlarda veya kısa mesafelerde içten yanmalı motor devreye girmeden elektrikle sürüş mümkündür. 2. Batarya kapasitesi. Mild hibrit araçlar daha küçük bir bataryaya sahiptir. Çünkü elektrik motoru sadece destekleyici bir işlev görür. Bu batarya genellikle frenleme sırasında elde edilen enerjiyi depolamak ve gerektiğinde motoru desteklemek için kullanılır. Tam hibrit araçlar daha büyük bir bataryaya sahiptir. Çünkü elektrik motoru aracı tamamen elektrikle hareket ettirebilir. Bu nedenle batarya daha fazla enerji depolar ve daha uzun süre kullanılabilir. 3. Yakıt tasarrufu. Mild hibrit yakıt tasarrufu sağlar ancak tam hibrit kadar verimli değildir. Çünkü içten yanmalı motor hala ana güç kaynağıdır ve elektrik motoru yalnızca destekleyici bir rol oynar. Tam hibrit araçlar daha fazla yakıt tasarrufu sağlar. Çünkü araç belirli hızlarda tamamen elektrik gücüyle çalışabilir. Özellikle şehir içi trafiğinde tam hibrit sistem yakıt tüketimini daha fazla düşürür. 4. Start-stop sistemi. Mild hibritte start-stop sistemi daha sık devreye girer. Araç durduğunda motoru kapatır ve kalkış sırasında elektrik motoru yeniden çalıştırılmasına yardımcı olur. Bu sistem tam hibritlerde de bulunur. Ancak tam hibritlerde dur kalk anlarında araç tamamen elektrik motoruyla hareket edebilir. Bu da mild hibritten daha fazla verim sağlar. 5. Performans. Mild hibrit performans açısından içten yanmalı motora bağımlıdır. Elektrik motoru yalnızca destek sağlar. Bu nedenle performans artışı sınırlıdır. Tam hibritte elektrik motoru ve içten yanmalı motor daha entegre çalıştığından performans artışı daha belirgindir. Elektrik motoru özellikle düşük hızlarda daha güçlü bir hızlanma sunar.
6. Maliyet. Mild hibrit daha düşük maliyetlidir. Çünkü batarya ve elektrik motoru daha küçük ve daha basit bir sistemdir. Tam hibrit genellikle daha pahalıdır. Çünkü daha büyük bir batarya ve daha karmaşık bir elektrik motoru sistemine sahiptir. 7. Elektrik modu. Mild hibrit sadece elektrik gücüyle sürüş imkanı yoktur. Elektrik motoru her zaman içten yanmalı motorla birlikte çalışır. Tam hibrit ise düşük hızlarda ve kısa mesafelerde tamamen elektrik gücüyle çalışabilir. Bu da şehir içi sürüşlerde büyük avantaj sağlar. Özetle mild hibrit içten yanmalı motoru hafifçe destekleyen bir sistemdir. Ancak tamamen elektrikli sürüş yapamaz. Tam hibrit ise hem içten yanmalı motorla hem de tamamen elektrik gücüyle çalışan bir sistemdir. Bu da daha fazla yakıt tasarrufu ve daha düşük emisyon sağlar.